Herkese selam arkadaşlar. Bugün kedilerimize Purina Gurme yaş mamayı şöyle içeriğini göstereyim. Ton balıklı ve neydi?
Sadece ton balıklı.
Ha, ton balıklı. En sevdikleri.
Arkadaşlar birçok markaya da denedik ama en çok beğendikleri, hayır diyemedikleri Purina Gurme ton balıklı.
Evet Müezzacığım sen de gel.
Bu Purina ne hikmetse gördüğünüz gibi çıldırıyorlar.
Bekleyin, tamam.
Buradaki amacımız böbreklere suyu daha çok verebilmek. Çünkü yaş mamanın amacı bu. Ha bu arada da tam mama. Öylesine bir mama değil. Ama amacımız sıvı.
Evet, haftada bir genelde veriyoruz.
Hamile kedileri 2 ya da 3.
Evet.
Müezza ile gördüğünüz gibi Mia hamile. Müezza genelde 6 doğum yapıyor. Mia ilk defa doğum yapacak. Bak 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 havaya kalktı.
<laughs> Tamam, veriyoruz. Şimdi bekleyin. Evet. İkisine de tabağa koyduk. Çünkü konserveden kendi kabından yiyemiyorlar. Çok kayıyor. Bu şekilde daha rahat yiyorlar. Kediler zaten yaş mamaları sever. Ne alırsam olur diye düşünmeyin sakın. Çünkü çoğunda tatlandırıcı ve güzel hoş koku koyarak ne olduğu belirsiz çok fazla yaş mama var. Biz bunların hepsini araştırdık ve kedilerimizin de sevdiğinin hangisini sevip yerlerse bu doğrultuda Purina'da karar kıldık. Haftada 1-2 dediğimiz gibi az önce de veriyoruz. Çünkü böbrekleri için çok faydalı. Kuru mama bir şekilde karnını doyuruyor, evet. Besin şey yapıyor ama yaş mama %80 su olduğu için, yani gerçek et, ton balığı şu an verdiğimiz. Evet, müezzamız da yine bir ayı geçti hamileliği. O da bu mamayı çok seviyor. Tabii siz de deneyebilirsiniz. Kediniz hangisini seviyor? Balıklı, hamsili, ton balıklı ya da tavuklu, biftekli bir sürü çeşidi var. Bizimkiler pek kırmızı et sevmiyorlar. Kızımın göbüşü de büyüdü. Çok yakında size yavru videolarıyla da geleceğiz. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemek için beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.